Herkese yeniden merhaba. Hadi gelin birlikte bu baharın trend olan bluz modellerine bakalım. 2000'ler trendlerinin günümüze tekrardan gelmesiyle birlikte bu üst üste giyilen çift askılı body'ler, bluzlar çok trend olacak. Bu bahar ve yaz aylarında çok fazla kullanacağız ve cool duracak. Sevmeyenlerin bile bence gözü alışacak elbet bu görüntüye. Hatırlarsanız eğer geçmiş zamanda bu küçük dantel görünümleri yine çok trendti. Yine bu dantel askılar, dantel yakalar trend, üzerine de incecik hırkanızı atacaksınız ve bu şekilde cozy Y2K trendini yakalayacaksınız. Benim en sevdiğim görünüm ise dantel askılar üzerine böyle strapless korseler giymek bence müthiş duruyor. Günlük hayatımda da çokça fazla uyguluyorum. Yine çift kat gözüken beyaz uzun kollu üzerine dar bluzlar giymek. Böyle yine yakadan ve bel kısmından çift kat gözükecek şekilde üst üste giyiyoruz ve cool gözüküyor. Bana bu trend biraz Twilight'taki Bella'nın giyim tarzını hatırlatıyor. Yine dantelli askılılar ve geniş yakalar üst üste giyilerek böyle bir trend oluşturacak. Bu dantelli askılı atletlerin üzerine böyle oversize gömlekler atıp yakasını da düşürebilirsiniz. Bu görseldeki gibi bence çok cool durmuş. Ve daha böyle balletcore trendine uyum sağlayarak boyundan bağlamalı üstler ve kayık yakaları birlikte kombinleyebilirsiniz. Bu da bu sezonun en trend görünümlerinden. Renk katmak için de ayakkabı, çanta, şapka ve içinize giydiğiniz dantel braletinizi uyumlayabilirsiniz. Peki siz bu baharın trendi olan bluz modelleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıya bana yazmayı unutmayın.